Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alt koridorda ADC'nin yanına destek olarak Malphite'la beraberiz. Doğru bir kontrol. Ah, al sana kontrol. Ah, gördün mü kontrol? Canımız yarı. Hiç sıkıntı yok. Daha kontrol olmamız lazım. Arkadaşlarım biri 329.000 galiba. Diğeri de 160 mıydı? 70 miydi? O yüzden ikisi de karakterlerini çok iyi biliyorlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Çalılara girip çekebilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi yeteneğini kullandı. Burada yanlış kullandık. Dikkat etmemiz lazım. Buraya yanlış attı. Sıkıntı yok. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Yahu. Onlar orada çalıdalar. Lux da orada bildiğim kadarıyla. O yüzden biraz da onları orada tutalım bakalım. Hadi. Tekrar çekecek. Üzerimize de çekemedik. Tekrardan Q verelim.
Geri geri geri. Çok güzel kurtulduk. Tekrardan çekmemesi lazım. Edelim. Alırsın onu. Dalga geçmeyi seviyor. Sıkıntı yok. Geri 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 geri. Geri geri. Veya belki her an yakınına gelebilir. Dikkat etmem lazım. İyi, minyonumuzun arkasına saklanabildik. Ya da girmeyeceğiniz mi? Niye geldiniz abi o zaman? Adamların dibine kadar girdim. Bekliyorum sizi. Gel abi. Bunlarla gir çıkla hasar vereyim de alayım da bu şekilde uğraşamayız. Çünkü gerçekten güçlüler. Bir dönmüşken aslında ultimiz gelse çok güzel olurdu ama çekemedin ki. Aslında ultimiz gelirse alırız. Hadi hadi.
Bir rakip katledildi.
Girer miyiz acaba? Buradan devam. Kaçalım abi. Kaçalım, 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 kaçalım. Ya uf. Var şunu da aldık. Tekrardan koridorumuza geldik. Evet, level farkı var. Ama elimizden geleni yapacağız. Sıkıntı yok. Mücadeleye devam. O kadar da değil ya.
Hop güle güle. Ne oldu? Ya oraya yakalanmamam lazım ki. Neyse ya. Hadi bakalım. Ya uf. Ya. Sıkıntı gerçekten ya. Vallahi sıkıntı, billahi sıkıntı ya. Bile bile. Ya abi. Hiçbirine takdir vermiyorum abi. Hiçbir şekilde takdir vermiyorum. Yani yazık günah ya. Gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Yani burada benim suçum ne şimdi? Yani buna bir çözüm bulunması lazım ya. En azından ne bileyim nasıl çözüm bulunur bilmiyorum ama ben yeniliyorum sonuçta. Maçı bırakmak istemiyorum. Oynuyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yani bu tarz oyunlar da oluyor. Ama bu mu yani? Hani 3 kişi maçı satıyor diye, hiçbir varlık gösteremiyor diye FF verip çıkıyor. Sen vermek istemiyorsun ama onlarla beraber cezasını sen de çekiyorsun. Yani bu şekilde mi yani? Bunun başka bir yolu yok mu? Biz neyi yanlış yaptık yani? Neyse. Bilen arkadaşlar yoruma yazarsa sevinirim. Yani bundan nasıl kurtuluruz? Sürekli aynı şeyleri yaşıyorum. Bilgilendirirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.